Ben ben kendimi attım.
Beni Sen attın.
Benim hiç alakam yok. Şu an gitarist ve reji sizin için bir tercih yaptı.
Ben Eko.
Eğer kaybederseniz epik kostümünüz gidecek. Ee, o yüzden kaybederseniz de kimi suçlayacağınızı biliyorsunuz. Ben dedim ve <laughs> çekildim kenara.
Reji kesin Eko diyor. Ben Eko diyor. Biz Eko'dayız. Eko kazanırsa. Chat de Eko diyormuş bak. Yani hani benlik bir durum da artık kalmamış oluyor.
Peki hadi bakalım. Ha, kendini de çıkardı şu an.
Öyle bir çünkü beni attın ki.
<laughs>
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
İşimiz bu.
Smash them!
Şey, şey e, reji arkayı büyüttü bu arada.
Welcome to Mobile Legends!
Onlar bayağı tartışmaya girmişler. R R Q alır falan diyenler de varmış da neyse Eko dedik bitti.
Hadi bakalım. <laughs> Çok karışık ortalık.
Bak onun da karikatürü vardı.
<laughs> Sen bugün karikatürlerden gidiyorsun.
<laughs> Ben çok severim ama canım ben.
Ya ben de çok seviyorum.
Her şey, benim için hayat bir karikatür ya.
Benim benim favorim şey Selçuk Erdem. Tek geçerim.
Evet, severiz.
Kesin bir pislik var derim ve çıkarım işin içinden.
<laughs>
<laughs> Hatırlıyor musun?
Evet, evet.
Labirentin içerisinde dümdüz yol karşıda peynir. Kesin bir pislik var yani.
Kesin tabii canım ya.
<laughs>
<laughs> Yanda da şimdi bilim adamı not ya.
Aynen aynen. Dedik ve bu arada maça dönelim. Ee, ufak tefek Diggy'nin oradan rakibi sinir ettiğini görüyoruz. Müthiş bir kahraman bence. Tavşan atıyor bu kostümü. Ve böyle böyle diye de bir ses çıkarıyor. En sevdiğim.
<laughs> Efendim? <laughs> Oo, R yedi'den bir sesler çıkacak birazdan.
Ya. Yok çıkmadı.
Yok, çıkmadı. Son saniye kendi kulenin altına doğru göndermeyi bildi.
<laughs> Arsamdan nasıl bir ses çıkacak sorması ayıp. <laughs> Peki bir an öyle durdum da ya.
Bürürürüp.
<laughs> Ya
R yedi'ni kesince öyle bir efekti var onun.
Peki.
Skyler üst tarafta sakin değil mi? Ama mid tarafı birazcık karışmış gibi.
Combo gelmiş.
Sanji şimdi Clay ile beraber bir cana kadar indirilmişti ama Clay burada daha rahat pozisyonda kalırken Sanji için aynısını söyleyemeyeceğiz. O KarlTzy'nin takım arkadaşının düşüşünü izleyecek. Ve bu da R R Q için bir kill demek. Hiç gülme.
Şimdi.
Üst tarafta Benny Q T alıyor.
<laughs> Siz Eko mu demiştiniz pardon.
Benny Q T alacak.
<laughs>
Geliyor. Ya bir son bir tane hit lazım.
Hop. Ay.
Son bir tane hit lazım. Ama kule hasarı, kule hasarı yok.
Aldı galiba. Aa!
Ve dönüyor ve Eko için.
Yavi. Yavi chat için vurdu resmen.
Chat için vurdu. Eko için bir de kaplumbağa gelmesi lazım ama R yedi şimdi içeri doğru girmek istedi. KarlTzy'den kaçmayan bir pençe var. Artık bunlara alıştık. Klasik. Sanji'nin üzerine bir iniş gerçekleştirildi burada. Gerçekten güzel bir avantaj olacak gibi ama KarlTzy'nin ultisiyle beraber kule hasarı fazlasıyla yeterli.
Aa!
Ya bir de yandan geldi. Bin altınlık bir fark. Külçeye dönüşmek üzere. Reji'den eko sesleri yükseliyor. Stadyum şu anda ayakta.
<laughs> Chat ayakta, epic geliyor.
Chat ayakta. <laughs>
Yalnız şimdi biz tabii birazcık <laughs> işin
Gümbür gümbür geliyoruz. Ben de bir anda Echo taraftar oldum. Benim bir kere tarafsız olmam lazım. Beni nasıl buraya attınız onu da hiç anlamış değilim.
ya anlatırken tarafsız ol da bir takıma bence sempati beslemende sıkıntı yok.
Ya tabii o olur canım. Yani
Onu kimse <laughs> en sevdiğim ses bak.
tavşan atıyor bir de çok acayip yani.
Çok muhteşem bir dizayn ya. Hastasıyız ve e, tabii yani işin birazcık goy goy tarafını e, abarttığımız için kompozisyonlarda şöyle bir şey var. Kartiz'i e, çoğu orman. Yani biz alışık değiliz. Tabii orada bir Hilda e, akıl karıştırması geldi.
Evet.
E, Hilda'yı dolaşımcıya gönderip çoğuyu orman olarak oynuyorlar. Ve sekiz yüz altılık bir üstünlüğü var şu an Echo tarafının. Diğer tarafta Brody sıfır bir sıfır karşısında BennyQT şu an sıfır sıfır bir.
Yavi.
Bu da iyi bir haber değil R R Q için. Şu an istediği gibi gidiyor her şey R R Q'nun. Kaplumbağayı vermiş. Pardon, e, Echo'nun Kaplumbağayı da aldılar. R R Q için işler başta bir iyi gidiyordu. Bir ilk kanı döktüler ama sonrasında Kaplumbağa Savaşı onları bayağı bir geriye düşürdü.
Aynen öyle. Şimdi en fazla R R Q'nun da dakika başına hasarda e, birinci olduğunu söyleyebiliriz. on dört bin. Üst tarafta Skyler.
O.
Bir ufak trade kaybetti. Ve Kaplumbağa öncesinde bakalım burada yardıma gelebilecek pozisyonu var mı?
Tabii çok güzel ya.
Sen takıldın tavşana değil mi?
Çok tatlı. Şu ana kadar ölmedi tabii. Stackliyor sürekli.
Canım.
Gittikçe daha fazla vuracak.
Aynen. Sanji. Alan açıldı. Sanford içeriye doğru girmek istiyor. Kaplumbağanın canı dört bin lira kadar inmiş. R yedi inişini yapacak.
Sıfırlandı.
İndiği yer birazcık boş kalmış gibi ama yine de skoru alabilecekler burada. Albert kili çekerken Echo için birazcık sıkıntılı bir savaş olabilir bu. Artık bu kaplumbağayı bırakmaları ve belki de geriye çıkmaları lazım. Burayı kabullenmemek daha mantıklı bir hamle ama Karltzy şansını denemeye hazırdı. Ona bu şansı vermediler. R R Q bu mücadelede küçük bir geri dönüş sinyali. bin altın geriye düşmüşlerdi, şimdi dört yüz öne geçiyorlar. Veriyor.
Evet.
Ama demiştik yani R R Q tabii bu maç daha derli toplu oynayacak. Bu bariz.
Aynen öyle. Şimdi bir de kule alacaklar.
Team turret has been destroyed.
yedi yüz altın öne geçti R R Q. Hep böyle kaplumbağa etrafındaki savaşlar şu ana kadar belirleyici faktör. Orada daha iş başaran takımlar hemen sonrasında ekstra şeyler, kaplumbağa artı kule gibi ekstra altınları da almayı başardılar. Ve de yani Karina çok iyi durumda. iki sıfır.
Şimdi birazcık Kartez'in devreye girip servis yapması gerekecek gibi.
Evet. Ve eğer bunu kötü pozisyonlarda yaparsa da kendileri bile yakalanabilirler. Yani o fight'a bazen takımlar abi çoğu ultisi takip ediyoruz diye çok dengesiz girebiliyorlar.
Tabii.
Ee, kilit bir nokta olabilir ya bir burada yine yakalanmıştı. Şimdi Albert'ın da gelişiyle beraber bu kampı büyük ihtimalle kaybedecekler.
E, fırlası da gitti.
Yavaş yavaş.
Onu da söyleyelim. Savaş büyüsü orada kullanıldı.
Aynen. Artık R R Q'nun önde olduğunu biliyoruz.
Bir de şey çok iyi e, bence. Digi tercihi kaçmaya çalışan hedeflere karşı, sizin böyle kovalamak zorunda olduğunuz hedeflere karşı çok etkili bir kiti var Digi'nin. Burada onu yerine mıhlayıp bir alan içerisine hapsedip ölmesini de sağlayabilir Win.
O R yediye doğru. Burada ışınlanla beraber güzel bir oyun. Bir de üzerine sersemletme var. Son bir hasar gelmesi lazımdı. Şimdi Sanford alanı da kullanacak. En azından ultisi alındı ama ultiden daha önemli bir şey alındı. Kule.
Bile. Tabii bu pozisyonda BennyQT de e, ışınlarını kullandı. Skor alabilmek için.
Carl kaçıyor. Yavi Sanford'un gelişiyle beraber birazcık tabii pozisyon avantajı kazanmış gibi gözüküyordu ama Skyler da patır kütür yağdırıyor.
Evet. Bir kaplumbağa daha geldi. iki binlere yaklaşan bir altın farkı R R Q lane'e.
Of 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 of!
Oy, BennyQT işte.
Of!
Geldi.
Clay yerde bir anda BennyQT. Taramaya başladı oraları. Şimdi bu fight'ı kovalamak isteyecek gibi Echo kadrosu, bir de üzerine burada çoğu ultisi ve Yavi win'i alırken Digi'nin yere düştüğünü görüyoruz. Albert arka tarafta intikam peşinde ve Sanji kaçmaya çalıştı.
Aa.
Yavi'yi de indiremiyorlar. R R Q için bir anda işler kötü gitti. Evet belki altın farkı eşit ama kapanmadı ama çok daha fazla açabilirlerdi.
Evet. Burada Win'i kesmek tabii ekstra bir altın değeri var. Sonuçta oradan ekstra stacklerini alıyorsunuz. Onun da bir karşılığı var. Her ne kadar böyle net olarak gözükmese de. Ayrıca iki skor alındı. Ve bir tanesi Benny'ye gitti. İşte bak. Carry faktörü. Adam bir anda bir pozisyon buldu. Tık diye içeri girdi, bileti kesti. Bu yüzden, sırf bu yüzden bile bırakamazsın bu kahramanı.
Aynen. Yani ki maça da kötü başlamadı R R Q. İyi de gidiyor ama olmayınca olmuyor işte. Sanford'ı uzaklaştırıyorlar. Skyler'dan tabii çok güzel hasar geliyor gibi gözüküyor ama kill gelmeyince de bir anlamı yok. Kuleyi indirmek isteyecekler. kırk saniye var orada. Echo alt kuleyi tamamen bıraktı mı?
Alacaklar bu kuleyi. Bırakma.
Biri geliyor ama yapam yapamaz.
Yok. Kuleye yaklaşamaz.
Yok yok yap, yapamaz yani.
Yaklaşırsa ölür.
Destroyed.
Red team turret has been
Aa, takas.
Ve takas oldu.
Bu bence Echo için daha iyi şu an. Echo için daha iyi. Üst tarafı ittirebilecekler. Burayı tutmakta birazcık daha e, kolay davranabiliyorlar ama R R Q'nun savunması şu an zayıf. BennyQT üste dönecek. on saniye içinde Lord var. Bunun hazırlığının artık başladığını görebiliyoruz zaten R R Q'nun ayak oyunu.
Evet. Yavi oradan çıkmalı. Kötü pozisyonda kalabilir. Mecburen fırladı yine oradan ve ooo bir anda erittiler Yavi'yi. İşte bak bu tamamen Diggie farkı.
De. Evet.
Diggie'nin orada anlık olarak onu kitlemesi hasarın devamının gelmesini sağladı.
Yeti de arttı bile Finn. Işınlarını kullanmak durumunda kalıyor mu? O zaten üzerine düşeni yapmıştı bile. Sanford burada mid tarafına doğru yönelmek isteyecek Lord. Çok rahat şekilde alınıyor R R Q'dan. Skyler Sanji'yi indirirken kullanılan bir tane çoğu ultisi vardı. KarlTzy geriye kaçmaya çalışacak. Skyler'ın canı bir de olsa hayatta. BennyQT buraya yaklaşmak istedi. Aslında iki tane hedef onun için bedava skor gibi gözüküyordu ama pozisyonu olmayınca bunları alamadı. üçe iki takas. Echo'nun istediği şey değil. Özellikle Lord kaybından sonra.
Evet, önemli olan orada Lord'u almaktı. Ee, Lord'u alacak kadar vakit buldular. İlk etapta Yavi'nin zamansız ölümü pahalıya patladı. Ee, Lord'da savaşamadılar dörde beş. Yalnız Albert burada tehlikeli olabilir. Ama takım arkadaşları yakında, işler değişti bir anda.
Şimdi mid kulesi çok rahat.
Kule alınacak.
Mid kulesinin ardından ikincisi de e, gelecektir diye düşünüyorum. R R Q'dan dört K'lık bir fark dakika onda. KarlTzy burada ultiye yakalanıyor. Çoğu ultisinin ardından kendisi düşer diye düşünüyorum. Evet, belki güzel bir kullanış gibi gözüküyordu ama arka taraftan rakip çok güzel bastı.
Oh, Diggie ultisi de geldi. Oradan rahat bir şekilde çıktılar. İki skora vererek e, kuşatmayı şimdilik durdurdu. Ama bu aslında yani iyi bir senaryo değil.
Evet.
E, belki kule vermediler, ekstradan inhibitor vermediler ama e, yani kahramanların verilmesi de çok benzer bir hesap. Hatta burada bir de kule düşecek şimdi.
Blue team turret has been destroyed.
beş bin altın üzerine çıktı fark. R R Q lehine. Chat'te gergin bekleyiş. Rejide de gergin bekleyiş var bence şu an.
Rejinin moralleri acayip düşük şu an.
<laughs> Ben, ben size dedim, ben sizi uyardım.
Bıraktılar yayını falan. Arkada derbeder bir reji var. Geri dönüş gelecek. Comeback atacağız arkadaşlar. Heyecan yapmayın.
Birazdan iyice Eko taraftarına başlıyor. Vur oğlum, vur artık orayı falan diye.
<laughs> Ben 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 nötr kalabiliyorum. Benim şu an hiçbir şeyim yok. Bana kimse hesap soramaz. Ben hatta arabulucu olmaya çalıştım.
Ben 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 büyük girdim ya.
Kimse beni dinlemedi.
Ben inisiyatif alıyorum falan yaptım. <laughs>
<laughs> Gitarist arkadaşlar, e, tanımayan varsa.
Allah kahretsin.
Hemen <laughs> bak üstte de yazıyor. Sağ üstte. Caner Güngörür olmayan.
Yazmıyor, yazmıyor.
<laughs>
Orhan, Orhan. O, <laughs> yanlış sunucular. Bir...
Hop, şu an.
<laughs> Ya şunu da...
<laughs> Bir yerden sonra sinir bozuyor değil mi?
Evet evet.
<laughs>
Ya. Ya gece eve gideceğim falan böyle.
Direkt bunu telefonun şey mesaj sesi yapacaksın. Bak söyleyeyim. Evet.
Çok iyiymiş bak bu. Bak bu güzel fikir mesela.
Hayır.
Tatlı. Şimdi bir Lord daha geldi. Lord tabii daha sert sesler çıkartıyor. R R Q
Belki çalmayı deneyebilirler. Topyekun bir savaş için kendilerini güçlü hissediyorlar mı acaba?
ya KarlTzy zaten bekliyor onu da. Win orayı ko- kontrol etmedi. Görüş almaları lazım. Lord üzerinde. İçeriye doğru girmek isteyecek bence KarlTzy. Burada on bir bine kadar indirdiler canını. Hamlesini yapıyor. Bu savunmayı güçlendirmek adına da önemli olacaktır. Şimdi burada Yavi gösterdi. KarlTzy'den hemen bir tane hamle var ama Albert pençesini kaçırmadı. Sonrasında bu savaş R R Q için çocuk oyuncağı olacak bir anda. Skyler çoğu ultisinin ardından KarlTzy'yi de indirirken R R Q'nun maçı kapatabilecek hamleyi biz burada yaptığını görüyoruz. Eko'nun denemesini müthiş cezalandırdılar.
Of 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 of. Albert.
R R Q sekiz bin altınlık bir fark.
Sanji tavsiye etmiyorum abi. Çık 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 çık.
Hiç, hiçbir şey yapamaz orada. O kaçmaya çalışıyor.
Geliyor geliyor. Kılıçları sallaya sallaya.
Albert son bir kill, son bir kill.
Ah!
Hayır, korkutma geldi. Kaçabildi, kaçabildi Sanji. Ama reji bir hak verdi. Tahmini değiştirmek ister misin dedi, hemen değiştiriyor.
<laughs> Hayır hayır hayır.
R R Q.
Hile yok.
Ben R R Q dedim ben.
M V P. Bence şu an M V P. Bak M V P çok kolay.
E, M V P. Bak reji. M V P tahmini. Kim diyeceksin?
Ben size bıraktım. Ben saldım sıramı. Ama çok bariz belli olan bir isim yok mu şu an?
Sen öyle bir söyledin ki kendimden şu an şüphe ediyorum.
Ben diyorum.
Reji'ye bırak. Reji de nereden?
Bence bak chat, chatle beraber yapacak.
Chat'e bırakıyorum.
Sen chat'e opsiyonlar sun bak.
Chat bu sefer bilin. Chat. Kim?
Chat'e opsiyon sun.
Chat iki seçenek veriyorum.
Şş, şş, beni dinle.
Al.
Albert.
Ha, onu diyecek.
Bir.
Albert mı Skyler mı chat?
Çaktırmadan beni dinlesen.
Artık yani bu ko, bu şeyi alın diye, kodu alın diye daha ne şaplak <laughs> şak şak şaklabanlıklar yapacağız bilmiyorum.
Yapma. <laughs> Abi sen sen seviyeyi bayağı düşürdün şu an.
Ben gitmişim. <laughs> Şu kodu artık alsınlar da rahatlayalım ya.
<laughs> Ayda.
Şu kod benden bir çıksın ya.
<laughs>
Chat Albert'tan mı yana? Tamam.
Yani.
Tamam. Güzel. Hayır şey kötü anlamda demedim. Vurgu öyle gibi oldu da. Güzel. Sonunda. Şaşırttı çünkü.
Sen şu an kontrolü kaybetti.
Chat'in çok haksız olmasını bekliyormuşum şu an.
<laughs>
<laughs> Chat, chat tamam. Biliyorsunuz veriyorum şeyi, kodu.
Chat, chat de yani beş kişi kod alacak diye.
Evet.
Yani beş değil daha fazladır da.
Abi sen neler yapıyorsun şu an? Sen neler yapıyorsun ya?
Full troll gelmiş bugün.
<laughs>
Ama bugün o kadar enerjiyim ki yani yemek çok iyiydi, müzik çok iyiydi. Çok iyi uyudum. Sabah böyle acayip enerji kalktım falan. Her şey güzeldi. Bir tek rejide bir tane gergin arkadaş var. Adını vermek istemiyorum. Tam böyle geldim, bütün şey dengemi bozdu yani.
Bir de rejiye attı olayı sen. Senin için uzun bir gün olacak, ben söyleyeyim yani. Ha, şimdi maça dönecek. Bir dönelim çünkü bunun sonu iyi değil.
Dönelim bir maça.
Bu muhabbetin sonu. <laughs> R R Q çok iyi bir geri dönüş gerçekleştirdi. Ee, Digi tercihi bence çok işe yaradı. Özellikle e, rotasyonlardaki e, Hilda'yı yakalama noktasında. Ayrıyetten çoğunun içeri girdiği senaryolarda da yine çok böyle bonus yarattı. Ee, iyi bir uygulama. Rakibe carry'i bırakmalarına rağmen kazandıkları maç bence onlar için çok iyi bir güven tazeleme maçı oldu. E, seriye geri döndüler. Artık üç maçlık bir seri kaldı geriye. Ne geldi? O Epic Skin.
Yes be. Irithel be.
Bir dakika, bir şey söyleyeceğim.
Oley be. Hellfire.
M V P gelmeden...
Doğruymuş demek ki onlar reji önden gördüğü için.
Peki. <laughs> Burada çok büyük bir şaibe dönüyor ama.
Ha, tamam. Dur dur çaktırma.
Heh, okey.
Evet. Ben rejiyle iletişimdeyim.
<laughs>
Evet. <laughs> Bir şey anlatıyordun abi. <laughs>
bu, bu kostüm muhabbeti maçın önüne geçti an itibariyle. Ee, ve evet, seriye geri döndüler. üç maçlık bir seri kaldı şu an önümüzde. R R Q'da.
on kişilik kod bu arada. Arkadaşlar Hellfire Irithel yani ne yapayım? Bütün chat'e verecek halim yok. on kişi. Buyur. <laughs> Johnny asla maç yorumlayamayacak. Şu anda tamamen mesleğine sadık kalmaya çalışıyor ama yani <laughs> yok öyle bir şey.
Abi beni bitirdi şu an. Şu son dönemde yaptığın iddialı açıklamalarla gündeme oturdun. <laughs> Söz sende.
Reji beni mi yaktı şu an? Ben mi anlamadım yani?
<laughs>
Benim üzerime oynanıyor ya.
Ee, R R Q <laughs> güzel bir geri dönüş. Ee, şu an artık serideler. <laughs> İçeride o kadar çok gülme sesi geliyor ki bitti. Rejiyi bitirdik şu an.
İçeriden bir kahkaha atıyorlar.
Şu an bitirdik.
Ben şu an kulaklıktan duyuyorum. Evet.
Ee, güzel tercihler. Ben yasaklama seçme ekranında birazcık Carry'nin hani bırakılmasını büyük bir risk olarak görüyordum ama